Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Niye aşağıdan çekiyorsun dersiniz ya. Burası şu anda Rusların koruması altında olan bölge. Kesinlikle ve kesinlikle burada çekemezsin dediler video. Ben de o yüzden <laughs> alttan alttan çekiyorum. Yani herhangi bir asker gelirse direkt tekrar kamerayı cebime koymam lazım. Şu anda olduğumuz yer what's the name of the study?
Marqab mean observatory.
Markab. Markab yani gözlem kalesindeyiz şu anda. 1000 yıl öncesine dayanıyor. Çok fazla zaman geçirmeyeceğim burada çünkü sıkıntı yani. Evet, arkada polis var. Az polis diyorum, asker var. 1000 yıl önceden, yani milattan önce 1000 yılından kalma bunlar. Yani 3000 yıl önceden kalma bu şeyler. Hala burada araştırmalar devam ediyor. Ve bu araştırmaları da Macarlar yapıyormuş burada. Onlar üstlenmişler. Böyle şeyler var. Çok güzel yer var. Burası Bizans döneminden kalma bir kilise. Kalenin içerisindeki bir kilise. Burada böyle ekipmanları falan var. Burası da arkadaşlar tam olarak karşısı da Kıbrıs. Ve Kıbrıs'tan sonra da yani Kıbrıs adası değil. Sonrasında da Türkiye. Tabi buradan göremiyorsun <laughs> ama hemen şu karşısı Türkiye yani. Çok güzel manzarası ama. Zamanında bu insanlar biliyorlarmış işlerini ya. Baksana abi, kaleyi koydukları yere bak. Süper. Böyle bir tane fabrika var orada. Güzeller güzel. Neyse, ne diyordum? Hı. Burası arkadaşlar Rusların kontrol ettiği bir kale. Ve hiçbir şekilde video çekmeye falan izin verilmiyor. Çünkü her yerde kameralar, işte ne bileyim radarlar, sistemler, onlar bunlar falan varmış. O yüzden ben şey dedi çocuk, hani Başar çek ama alttan alttan çek lütfen dedi. Çok öyle kaldırma dedi kamerayı.
Military checkpoint.
Aha. Buranın burası bu arada şunu söyleyeyim. Orta Doğu'nun en büyük kalesi arkadaşlar. <laughs> I saw the radar. Ben burada kalsam daha iyi. <laughs> Şeyi gördüm. Radarı gördüm. Bu kalenin arkadaşlar en büyük özelliği işte Orta Doğu'nun en büyük kalesi olması ve tam olarak sol tarafta da bu kalenin bir bölümü Russian soldiers or Syrian soldiers?
Yeah, Army Syria.
Army Suriye. Suriye ordusu tarafından kontrol ediliyormuş. O yüzden şöyle Yani şöyle şu an alttan alttan çekiyorum arkadaşlar. Siz şu karşıdaki yere bakarsınız, antenler mantenler var ya. O bölge, o tarafa gidemiyoruz. Çünkü orada askerler var. Şu karşıdaki duman çıkan yerde arkadaşlar petrol rafinerisi. Right? Petrol.
Yes.
Ruslar bu taraftaymış. Şu bölgedeymiş. Suriye devleti kontrol ediyormuş şu anda bu petrolü. Çok kaldıramıyorum abi kamerayı ya. Keşke kaldırabilsem. Yine bir yerlere giriyor. <laughs>
Think this is kitchen
Burası mutfaklarıymış, yağ yapmak için.
for oil and for make bread.
Zeytinyağı için ve ekmek için.
Here the restaurant.
Burası restoran bölümü diyelim. Burada zamanında insanlar yemeklerini yiyip işte şaraplarını içip takılıyorlarmış. Bakın şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten süper. Böyle bu kalenin bu kadar çok korunuyor olmasının bir sebebi de arkadaşlar <laughs> etrafındaki kontrol noktaları. Bakın şu. İnşallah beni görmüyordur şu an. Şu karşıya görebiliyor musunuz şurası? Orası askerlerin durduğu. Bir checkpoint, right?
Yeah, going.
Orası bir <laughs> başarı dikkat ediyor. Orası bir kontrol noktası. Hani böyle şüphelendikleri araçları direkt durdurup hemen gözaltı. Hemen abi. Sen bir gel bakalım. Sıkıntı ya burada. Günde en az 20 defa durduruluyoruz bu arada. 20 defa. Her seferinde işte pasaport, evraklar, ne yapıyorsunuz? Turizm, hangi turizm, ne turizmi? Nereye gittiniz, nereye gideceksiniz? Hep bu soruları cevaplıyor Başar. Ayrıca bu bölge bazaltıyla ünlü olduğu için kalede bazalttan yapılma.
Evet. Bizans tarzında yapılmış bir kale. Kale ne? Kapı. <laughs> Suriye ordusu, Suriye Devleti tarafından kontrol ediyor şu an burası.
Syrian government.
Ama Rusya'nın da bir, ne denir ona? Askeri üssü var burada. Zaten o yüzden çok fazla rahat çekemiyorum.
Actually,
Burası kalenin içindeki çarşının girişi. Buralar hep okçular için yapılmış yerler arkadaşlar. Hem de ışık için bence ama Başar okçular için olduğunu söylüyor. Çarşının normal bir, yani eski zamanlardan kalma bir çarşı. Buranın en büyük aslında özelliği Avrupa'dan İsrail'e giden, Kudüs kutsal şehir ya. Hristiyanlar, korktum bir an, elini böyle yaptım. Buraya bu yolu kullanıp Kudüs'e gidiyorlarmış. O yüzden çok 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 hasta oldum bu arada. Çok önemli bir yermiş. Aklım çıktı abi. Bak şuradan. Buradan bir anda yere düştü. Fall down. Ödüm koptu var ya. Yani 1 metrelik falan bir yılandı. Yani bilemezsin abi şimdi. Zehirli midir, değil midir, nedir? <laughs> Ödüm koptu. Evet, şimdi artık kaleden çıkıyoruz. Çaktırmadan şöyle alttan. Kalenin de girişini çekeyim. Bakayım insan var mı? Şöyle. Burası da orası. Artık devam edebiliriz. Böyle bir yere geldik. Where are we now?
yeah. You will surprise.
Surprise.
You will surprise after a few minutes.
Birkaç dakika sonra çok şaşıracakmışım. Şu anda Amrit diye bir yerdeyiz. Bir yer, sesim çıkmıyor. Bir yerdeyiz. Bakalım acaba ne göreceğiz? Beni kafasına göre bir yerlere götürüyor. Hiç sormuyor. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Kafasına göre oraya gidelim, buraya gidelim. Takılıyoruz. Devam. Burası arkadaşlar Fenikeliler zamanında yapılmış. BC 6th century, right?
6th century BC.
Yeah. 6. Milattan önce 6. yüzyılda yapılmış burası ve Melkart diye bir tanrı için yapılmış. Buranın içi bak şurada da görebilirsiniz. Su var. Tabii normal yağmur döneminde burası komple su oluyormuş. İnsanlar da buranın etrafından dolaşıp Burada ibadet ediyorlarmış. Başar dedi ki tüm inanışlarda aklınıza gelip gelebilecek önceki, şimdiki vesaire fark etmez. Hepsinde her zaman böyle bir şey vardır ve etrafında dolaşılır. Her zaman. Yani bu da aslında tüm dinlerin zamanla birbirlerinden çok fazla etkilendiklerini gösteriyor ibadet şekillerinde. Ve dünyada bir tek burada hayvan yerine çiçek nasıl denir, sacrifice, kurban ediliyormuş tanrıları için. Normalde hep hayvan, insan, bir sürü şey kurban ederlermiş ya tanrıları için. Burada ama sadece ve sadece çiçek. Burası suyla dolu ve insanlar böyle etrafını dolaşırken buraya böyle çiçekler atarlarmış. Güzelliğe bakar mısınız ya? Çiçek kurban ediyorsun Tanrı'nın için. Mükemmel abi. Çok hoşuma gitti. Burası hem Fenikeliler hem de daha sonrasında Persliler, Nil Vadisi
Nile Valley, yeah, and Phoenician.
ve Fenikelilerin mimarisiyle kombinlenmiş diyeyim. Hepsi farklı farklı izlerini bırakmışlar burada.
So
Çok gitmek isterdim oraya ama arkadaşlar bakın şöyle bataklık burası, o yüzden imkansız yani.
they used to put
Ve bunun tam olarak şu içine de diyeyim, hani Buda var ya Asya'da, Buda gibi düşünün. O tarz bir şey koyuyorlarmış içine. Güzel abi. Ben etrafına dönüp dua edeceğim dedi. Burası düzeltelim, yanlış söylemiş olabilirim. Nil Vadisi'nden yani Mısırlılardan, Perslilerden ve Yunanlardan etkilenerek en son halini almış. Sonuç olarak da Fenikelilerin yaptığı bir tapınak diyelim. Tapınak yer burası. Ben de ibadetimi gerçekleştirip etrafından dönüp sonrasında da dünyanın ilk olimpik stadyumuna gidiyoruz. Herkes aslında dünyanın ilk olimpik stadyumunu Yunanistan'daki İlizya diye bir yerde sanarmış. Ama aslında dünyanın ilk olimpik stadyumu Suriye'deymiş. Burası tam 230 metreymiş. Buradan buraya doğru ve buradan da karşıya 30 metre ve 7 tane işte seyircinin oturabilmesi için basamak diyeyim, koltuklar var. Ve Yunanlar tabii ki bunu başlatan kişiler. Milattan önce 1600 yıl, yani şu ana göre düşünün 3600 yıldan fazla yıl önce burada başlıyor aslında olimpiyat oyunları ve Yunanlar bu oyunları burayı alıp Elysia, right?
Elisa in Greece.
Elysia'ya götürüyorlar Yunanistan'a ve Google'dan bakarsanız Elysia Olimpik Stadyum diye tam olarak bakın bunun birebir aynısını yapmışlar. Yani işte 230 metre, burası 30 metre, 7 tane işte basamak var. Hepsi birebir aynı. Ama tüm dünya ilk orası sanıyormuş ama aslında burası. Çok güzel bilgi verdim şu an size. <laughs> Milattan önce 3600'lü yıllardan kalma 10 metreye 2 mi? 10 metreye 3, 4 metre, 5 metre genişliğinde iki farklı mezar bunlar. Amrit insanları içinmiş burası. Yani Amrit halkı için onları yakıyorlarmış. Ondan sonra da bunun içine koyuyorlarmış. Yani bunun içine kazsak acaba kemik var mıdır hala? Kalmış mıdır? Burası da hemen bu mezarların altında bir yol var ama tabii ki kilitlemişler, kapatmışlar. Dediğine göre Başar'ın orada pislikler falan var. Herifler çöp atmışlar oraya. Neyse. Çok büyük bir ihtimalle altı bunu full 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 yılandır dedi. Yani o yüzden bile kapalı olabilir orası dedi. Gerçekten Suriye'nin tarihini hiç böyle bilmiyordum. Hiç bilmiyormuşuz yani. Bence siz de hiç. Yani bunu izleyen sallıyorum 1 milyon kişi olursa şu ana kadar Allah. Bunun 999.990 kişisi bilmiyordur. 10 kişisi falan burada bu Suriye tarihinin bu kadar. Önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Burada Suriye'de hep aslan figürü kullanılıyor. Bu da bir aslan figürü. Şöyle göstereyim. Çok güzel ya. Bakın orada bir giriş var. Burada bir giriş var. Orada var ve orada var. 4 farklı girişi var ama daha keşfedilememiş. Yani aslında şunu şu anda kazsam, sallıyorum. Bir gün sonra bunun altından bir yol çıkacak buraya ve neler var kim bilir. Yani belki ne bileyim define avcısı gibi böyle 10 kilo, 50 kilo, 100 kilo altın bulurum. <laughs> Mezarda çıkabilir. Gerçi mezardan da yani kemik falan çıkabilir.
Evet, videomuzu tam olarak 3600 yıllık bir mezarların yanında bitiriyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Size hem Suriye'nin tarihini, hem yemeklerini, hem kültürünü, hem de savaştan sonra oluşan ortamı, her şeyini göstermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu da beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram Gökhan Yıldırım'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Suriye'den selamlar.